Sevdin mi? Kayacağız mı akşama gene? He? Sevmiş. Seninle beraber kayıyoruz zaten. Bu sene Kayseri Belediyesi'nin de davetiyle buraya geldik. Kayak pistine baktığımız zaman artık Avrupa'ya gitmek gerek yokmuş dedirtecek türden bir altyapı yapılmış burada. Gerçekten çok güzel. Bu akşam da açıkmış. Gece ışıklarda yapacağız bu akşam da. Yani harika. Bir de şansımız, hava da çok güzel gidiyor. Taze kar da yağdı. Pistler de çok güzel. Zeyn'e soralım bakalım. Zeyn gel bakalım buraya. Gel. Gel. Kayak pistleri nasıl? Sevdin mi? Kayacağız mı akşama gene? He? Sevmiş. 30 farklı ülkeden 16 tane sporcu yarışa katılacak ve Dünya Şampiyonası'nın Kayseri'ye getirilmesi şu anlama geliyor. Bu ülkelerin her birinde bunlar hem canlı yayınlanacak hem de bu ülkelerde diyecekler ki Türkiye'de de bu yarışlar yapılabiliyor. Ve bu hem Kayseri'nin tanıtımı hem de ülkenin tanıtımı açısından çok önemliydi. Federasyon burada büyük emek verdi çünkü snowbike yarışları öyle kolay kolay yapılabilecek yarışlar değil. O altyapının olması gerekiyor, pistin yapılması gerekiyor. Dünya şampiyonasını buraya almak için birçok kriteri geçmek gerekiyor. Bu kriterlerin hepsini Kayseri Büyükşehir bence tam anlamıyla yaptı. Federasyon da güzel bir organizasyonla işi buraya kadar getirdi. Biz de heyecanla, merakla yarınki yarışları izleyeceğiz inşallah.